Hiçbir şey imkansız olmadı senin kadar Ve ben kimseyi sevmedim senin kadar Anıların altında çırpındığıma bakma Aksın damla damla dokunma dokunma Yanıyorum ağır sen kal dememe bakma Bir tek bendeki sen kalsın dokunma Üşüyorum aldırma Sen ağlamama bakma Bir türlü benim olmayanım Ölüyorum aldırma Sen kal dememe bakma Bir türlü benim Benim olmayanım.